Konya'da Akıncılar Mahallesi'nde yaşayan Fatma Çakmakçı'nın evindeyiz. Çatı katında bulunan evdeki dramı ekranlara getireceğiz.
Kendisiyle Mayıs ayında tanıştığım ve e, uzun yıllar boyunca farklı e, aynı birimde ama farklı mağazalarda çalıştığım iş arkadaşım tarafından dolandırıldım. Kendisine beş ayda beş bin lirayla başlayan bir borç alımıyla başlayan parayı sürekli arttırarak, e, sürekli yeniden şu kadar ödersek bu kadar vereceğim, şu kadar verirsem bu kadar ödeyeceğim vaadinde bulunarak beni kandırdı. beş ay içerisinde yaklaşık üç milyon liraya yakın paramı aldı ve beni dolandırdı. Ben kendisinin ilk başta nereye yatırım yaptığını sorduğum zaman sen anlamazsın, bilmezsin hani buraları. Ben zaten bu işlerin içindeyim, çok iyi biliyorum. Merak etme, paramız hiçbir yere gitmedi. Ben sana paranı ödeyeceğim, daha fazlasını ödeyeceğim diyor. Benim paramı meğerse bahis hesabına yatırıyormuş.
İş arkadaşı tarafından dolandırılan Fatma Çakmakçı'nın yaşadığı olay çok küçük bir meblağla beş bin lirayla başladı ama üç milyonluk borca kadar sürdü. En sondaysa bu bomboş kalan evle tamamlandı.
Onunla uğraşabilmek için işimden de oldum. Çalışamaz hale geldim. Dört tane kızım var benim ve ben çocuklarıma bakmakla yükümlüyüm. Yanımda şu anda hamile bir çocuğum var. Ben hiçbir şeyim olmadığı için eşyalarımı bile satmak zorunda kaldım. Kendisine yiyecek ekmek bulamadığım için. Daha sonrasında işte evim boşaldı. Şu anda işte çocuğumla birlikte yaşam savaşı veriyorum. Ama kendisi hala ödemeyeceğini söylüyor parayı. Ailesine gittim, görüştüm, yalvardım. Kendileri beni tehdit ettiler. Beni öldüreceklerini söylediler. Hiçbir yardımda bulunmadılar benim için.
Eskiden yaşadığı sağlık sorunu başına gelen olayla birlikte daha ciddi bir hal aldı. Şu andaysa kansere doğru ilerlemekte. Bu ilaçlar Fatma Hanım'ın son iki ayda kullandığı ilaçlar sadece.
Ailemin yüzüne bakamıyorum. Çocuklarımla ilgilenemiyorum. Aylardır görmüyorum çocuklarımın yüzünü. Neden gelmediğimi soruyor çocuklarım ama ben hani bu durumu açıklayamıyorum. Kendilerine böyle bir şey olduğunu söyleyemiyorum. Hani geleceğim diye oyalıyorum kendilerini. Ama her gün arıyorlar, her gün bankalar arıyor. Sürekli icra açılacağını söylüyorlar. Yani dışarıya çıkamıyorum zaten. Farklı numaralardan da beni arıyorlar zaten. Hani tehditleri yüzünden. Çok kötü durumdayım. Hani geçinebilecek durumda değilim. Çalışamıyorum. İcralık olduğum için iş yerleri kabul etmiyor.
Ondan para istediğimde bana spotçunun numarasını attı zaten. Hani sen bir spotçuya satıp para bulabilirsin diye. Şu anda sadece çocuklarımın eşyaları var burada. Bu odada yatak odası olarak kullanıyordum kendime. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyim kalmadı. Yorganları sererek yatıyorum. Yatağımı bile satmak zorunda kaldım yani. Paraya muhtaç olduğum için. Gördüğünüz gibi mutfakta da hiçbir şeyim kalmadı zaten. Bir fırınım bile yok, ocağım yok. Çocuğuma burada küçük tüpün üzerinde, komşularım verdiği küçük tüpün üzerinde yemek yapmaya çalışıyorum. Kızım hamile, yani sürekli yemek istiyor zaten, en zor dönemleri şu anda da yalnız bırakamıyorum kendisini.
Şu an devam eden tehdit durumlarıyla birlikte mağdur anne dolandırıcı taraftan alay edici mesajlar da alıyor. D B isimli şahıs Fatma Çakmakçı'nın acısıyla dalga geçermişçesine borçlarının görselini ileterek "Kalbim acıyor vallahi, bak paralarım burada, alırsın işte vermişsin ya, sen kim, anne olmak kim, icradan al hadi paranı" tarzında mesajlar iletiyor.